Herkese selam arkadaşlar. Bugün benek videosu ile sizin karşınızdayım. Ben bu çantayı da inek desenleri yapacağım. O yüzden aynı şekilde örmeye başlayalım. Zincir çekerek ve üstüne sık iğne yaparak yapacağız bu benekleri. Öncelikle on tane zincir çekiyorum. Şimdi ikinci zincirden başlayarak sık iğne yapıyorum. dokuz tane sık iğne yapacağım bu sırada. Bir zincir atıp örgümü ters çeviriyorum arkadaşlar ve burada dört tane sık iğne yapacağım. Şimdi zincir atıp geri dönüyoruz ve bu dört sık iğnenin üstüne tekrar dört tane sık iğne yapıyoruz. Şimdiye kadar ördüğümüz her bir sık iğnenin etrafını sık iğnelerle gidiyoruz şimdi ve yuvarlak bir şekil vereceğiz. O benek şeklinin alması için hep sık iğne ile etrafını kaplıyoruz. Burada on sekiz sık iğne oluyor. Bitirirken son ilmeği aldıktan sonra diğer ilmeğin içinden geçerek ve bir zincir atarak burayı düğüm şeklinde ayarlıyoruz. Ve bakın benek böyle olmuş oldu. Şimdi bir başka benek yapalım. on dört tane zincir çekiyoruz bu benek için.
Bu on dört zincirin üzerine on üç tane sık iğne yapıyoruz. Burada örgüyü döndürmeden zincirin diğer tarafını da örüyoruz. Yine on üç sık iğne daha yapıyoruz. Şimdi ardı ardına dört tane zincir çekiyoruz. Ve bu zincirlerden sık iğne örüyoruz. üç tane zincirin üzerinde bir tane de gövde ile birleşen yerde sık iğne örüyoruz ve burada dört tane sık iğne örmüş oluyoruz. Burada bir zincir atıyoruz ve ördüğümüz dört sık iğnenin üzerine tekrardan dört tane sık iğne örüyoruz. dört sık iğnenin devamında zincir atmadan devam edip beş tane sık iğne örüyoruz. Şimdi bir tane sık iğne örüyor ve bu sık iğnenin devamında dört tane zincir çekiyoruz. Zincirlerin üzerine dört tane sık iğne yapıyoruz. Yani diğer yaptığımız gibi üç tane sık iğne yapıp dördüncüyü de gövde ile birleşen yere yapıyoruz.
Bir zincir atıp ters dönüyoruz ve yine bu dört sık iğnenin üzerine dört tane sık iğne yapıyoruz. Burada kayıt biraz kaymış arkadaşlar ama aynı diğer taraftaki gibi yapıyoruz. Şimdi bir zincir atıyorum ve geri dönüyorum. Yine dört tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Gövdeye yaklaşıyorum tekrardan. Burada gövdeden üç sık iğne örüyorum ve tekrardan dört tane zincir alıyorum arkadaşlar. Bir tane daha yapacağız aynı şeyden. Bir zincir çekip geri dönüp altı tane sık iğne yapıyorum. Buradan yine zincir çekerek dönüyorum ve dört tane sık iğne örüyorum arkadaşlar. Tekrar zincir alıp dönerek dört sık iğne örüyorum ve bu sefer gövdeye ulaşıyorum. Son olarak dört tane gövdeden sık iğne örerek bu beneğimi bitiriyorum arkadaşlar. Evet, iki tane güzel beneğimizi yapmış olduk. Şimdi diğer beneğe geçelim. Bu benekte sihirli halka yöntemini kullanacağız. Sihirli halka içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkayı kapatıyoruz ve bu sırada altı tane artırma yapıyoruz. Yani her bir ilmeğe iki tane sık iğne yaparak artırmış oluyoruz. Şimdi üç zincir çekiyoruz ve geri dönüp iki tane sık iğne yapıyoruz. Üçüncü sık iğneyi de gövde ile birleştiriyoruz.
İyiyim ben, merak etme.
En sonda ilmek kaydırma yaparak beneğimizi tamamlıyoruz. Hemen diğer beneğimize geçelim. Burada da altı tane zincir çekiyoruz. Şimdi altı zincirin üzerine beş tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir atıp geri dönüyoruz ve iki tane sık iğne yapıyoruz. Bu iki sık iğnenin üzerine tekrardan iki tane sık iğne örüyoruz. İlmek kaydırmamızı yaparak bu beneğimizi de bitiriyoruz. Hemen diğer beneğimize geçelim. Bu benek için de yine dokuz tane zincir çekiyoruz. Bu dokuz zincirin üzerine sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Devamında başta çektiğimiz dokuz zincirin üzerine tekrardan sık iğne yaparak, yani yuvarlak bir şekilde sık iğne yapmaya devam ediyoruz. yedi tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi iki tane artırma yapıyoruz. Burada bir ilmeğe iki kere batıyoruz. iki ve yandakine de yine iki kere batıyoruz. Şimdi bir sık iğne daha yaparak iki tane zincir çekiyorum. Bu zincirin üzerine bir tane sık iğne yaparak diğer bir sık iğneyi de gövdeyle birleştirmek için kullanıyorum. Sonrasında üç tane sık iğne yapıyorum.
Bir tane zincir çekip geri dönüyor ve toplamda beş tane sık iğne örüp bu beneğimi bitiriyorum. Şimdi sonraki beneğimize geçelim. Bunu da yine sihirli halka kullanarak öreceğiz. Sihirli halka yapıyoruz ve içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkamızı kapatalım ve yine her ilmeği artırarak altı tane artırma yapalım. Şimdi üç sık iğne örelim. Bir zincir çekip geri dönüyoruz ve burada dört tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip geri dönüyoruz ve burada dört tane sık iğne yapıyoruz. Bu sırada şimdiye kadarki olan tüm ilmeklerin üzerine birer tane sık iğne örerek şimdiki başladığım yere geri dönüyorum. Yani toplam on altı tane sık iğne örmüş oluyorum. İlmek kaydırmayı yaparak da bu beneği tamamladık arkadaşlar. Ben bu kadar beneğin tarifini verdim. İsterseniz siz aynılarını tekrardan yapıp arka tarafına da ön tarafına da yapabilirsiniz. Aynı benekleri şapkada da kullanabilirsiniz. Veya bu videodan öğrendiğiniz tekniklerle kendiniz farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Bir tane de basit bir benek göstereyim. Yine sihirli halka yapıyoruz. İçine altı tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkamı kapatıyorum ve burada altı tane artırma yapacağım arkadaşlar.
Tam yuvarlak olmasın diye bir sık iğne daha yapıyorum şimdi ve bitiriyorum arkadaşlar. Evet, birbirinden farklı ve güzel beneklerimiz hazır. Sizlere de kolay gelsin. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Benim için çok zor bir videoydu anlatması ve çekmesi. Burada da inekli çantanın bitmiş halini görebilirsiniz ve beneklerin dikilmiş halini de görebilirsiniz arkadaşlar. Size de ilham olur ve o şekilde dikersiniz diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.